İnşallah Allah'ın izniyle.
Seviyorum, her yerini seviyorum. Sakarya'nın her yerini.
Eşim kışı sever, ben yazı sever. İkisinin ortasında buluşuruz. <laughs>
Şimdi parkta bir çiftimizi gördük. Onların yanına gidiyoruz.
İyi hissediyorum.
Evet, kış mevsiminin ortasındayız şu anda. Bugün adeta yazdan kalma bir gün yaşanıyor ve hava şu an itibariyle 22 dereceyi gördü. Biz de bu güzel havayı değerlendirdik. Medyabar.com olarak Kent Park'tayız şu anda. Kısa bir konuşalım mı? Çok kısa. Bugün yazdan kalma bir gün yaşanıyor. Tanıt önce kendini.
Vallahi ne düşünüyorum şimdi? Hava için mi? Çok güzel gerçekten. Mis gibi oluyor. Kendimi çok iyi hissediyorum. Keşke bu kadar hava ilerleye gitsek iyi olur diye.
Burada mı okuyor musun?
Okuyordum ama bitirdim. Şimdi çalışıyorum. Öğretmen, dil öğretmeni yap. Böyle bir hava gördüm. 2015'te böyle bir hava geldi. Şimdi de görüyoruz. İyi.
Seviyor musun güneşi, sıcağı?
Seviyorum ama daha sıcak çok sevmiyorum ben. Çok sıcak olursa sevmiyorum.
Biz de böylesi bir güzel günü eşimle beraber değerlendirmeye çalışıyoruz. Gezdik, temiz hava aldık. Bu park çok güzel. Gayet temiz, intizamlı bir düzen var burada. Sevindik yani, biraz rahatladık. Tabii yaş da ileri artık.
Eşimle beraber emekliliğin tadını çıkarıyoruz. Çocukları büyüttük, evlendirdik. Şu anda ikimiz beraber bu yaşın tadını çıkarıyoruz.
Ne zamandan beri böyle?
Kış içerisinde bahar yaşıyoruz şu anda. Güzel bir duygu tabii. Çıkıp güneşi değerlendirip böyle kitapta okuyarak sessiz sakin kendimizi dinleyip kendimizi verdik böyle parkı.
Bugün İnsanlar bugün uyandıklarında gökyüzünde muhteşem bir güneşin olduğunu gördüler. Ve daha sonrasında kendilerini parklara, bahçelere attılar.